Adım Kayra Erdoğan. 9 yaşındayım. Abdurrahman Güneş İlkokulu'na gidiyorum. 3B sınıfındayım. Bu projede yer almaktan mutluluk duyuyorum.
Zekkan, soyadım Erer. 8 yaşındayım. Abdurrahman Güneş İlkokulu'na gidiyorum. 3F sınıfındayım. Bu projede yer almaktan mutluyum.
Adım Ceyda Kırık. 9 yaşındayım. Abdurrahman Güneş İlkokulu'na gidiyorum. 3F sınıfındayım. Bu projede yer almaktan dolayı çok mutluyum.
Adım Muhammed Kayra Özsoy. 8 yaşındayım. Okulumun adı Abdurrahman Güneş İlkokulu. 3F sınıfındayım. Bu projede olmaktan dolayı çok mutluyum.
Adım Nuran Menteş, 8 yaşındayım. 3F sınıfına gidiyorum. Abdurrahman Güneş İlkokulu'na gidiyorum.
Adım Ali Efe Taşkın. 8 yaşındayım. Abdurrahman Güneş İlkokulu'na gidiyorum. 3V sınıfındayım. Bu projede olmakta çok mutluyum.